yirmi sekiz Mart Perşembe Serbest Atış'a hoş geldiniz. Kepengi kaldırdık. Hemen başlıyoruz. Yarını bir kez daha hatırlatayım. Yarın seçimle alakalı sizin düşünceleriniz, sorularınız, yorumlarınızı bekliyorum. Gelmeye başladı. Kimileri sandığa gitmek istiyor, kimileri gitmeyecek. Kimileri gidip bütün <laughs> bütün oy, partilerin üstüne mührümü basacağım diyenler var. Ve bakın siz ne düşünüyorsunuz? bir Nisan sonrası ile ilgili görüşleriniz neler? Yarın sizden gelenleri Türkiye saatiyle yirmi üç elli dokuza kadar yollarsınız. Yarınki programda değerlendirme fırsatı elde etmiş oluruz. Katkılarınızı bekliyorum. Hızlıca seçtiklerimize bakalım. Değerli izleyiciler, şimdi anket açıklanması yasak ama herkes açıklıyor. Bir kere onu geçeceğim. Ben anket konuşmayacağım. Anket sonuçlarını konuşmayacağım. Anketlerle alakalı şöyle bir e, gelişme var benim dikkatimi çeken. Sizinle paylaşmak istiyorum. İmamoğlu önde beş puan fark attı. Mansur Yavaş ezdi geçti gibi anketler çok da iyi niyetli değil. Çünkü bazı yandaşlar ilk e, seçim başladığında Murat Kurum'u önüne gösteren, Altınok Mansur Yavaş baş başa gösteren, hiçbir zaman parti dışında, iradesi dışında anket açıklamayacak yandaşların İmamoğlu'nu önüne göstermesi, Mansur Yavaş'ı önüne göstermesinin bir taktik olduğunu düşünüyorum. Bunu e, sizle paylaşmak istedim. Şöyle e, muhalif seçmene diyorlar ki kazandık. İşte artık hani öyle gitsek de olur, gitmesek de olur. Bazıları belki seyahat edecekler ya zaten öndeymişiz beş puan falan, rahat kazanacak herhalde hava oluşturuyor. Kendi yandaşlarına, kendi e, gruplarına bak eyvah kaybediyoruz, işi sıkı tutalım. Çünkü onların WhatsApp gruplarında vesaire yazıştıkları da bazı WhatsApp grupları bizde e, iyi olduğumuz için ya da bize de ulaştığı için biliyoruz. İşte işler zor, bir arkadaşını daha ikna et. İşte özellikle Refah Partisi'ne tanıdıkları varsa yeniden Refah'ta olanları yakın markajı almakla alakalı yazışmalar, çizişmeler var. O yüzden bu anketler çok iyi niyetli değil. O yüzden ki anketlerin Türkiye'de defalarca seçimlerde çok yanıltıcı olduğunu da biliyoruz. O yüzden o anket haberlerini birazcık bu gözle de bakmak lazım diyelim. Malum şahısa geçelim. Malum şahıs dün Diyarbakır ve Batman'daydı. Diyarbakır'da çok kısa kaldı. Yarım saat kadar kalmış. Buradan aktarılan notlara baktım. Geçmişte Diyarbakır'da daha uzun vakit harcardı. İstasyon meydanında o klasik miting yerinde yapılmış. Çok büyük bir kalabalık tahmin edildiği gibi yoktu. Burada bugün Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kılıçdaroğlu'nun yüzde yetmiş oy almasını epey kafaya takmış. İşte görüyorsunuz sizin oylarınızı işportaya çıkarmışlar dedi. DEM Parti yönetimine kızdı. Bu açılımla alakalı şöyle konuştu. Terörü arasına mesafe koyan, Türkiye'nin kazanımlarını kendi kazanımları gören herkesle otururuz, yol yürürüz dedi. Ama böyle tahmin edileceği gibi ya da bazılarının beklediği gibi İstanbul'u verin, alın size şunlar, İstanbul'u verin, alın Selahattin'i, İstanbul'u verin, şunlar şunlar yapılsın gibi açıkçası bir Pazarlık vari bir konuşma yapmadı. Ama e, konuşma oturmayla alakalı teröre mesafe koymuş, herkesle yol yürürüz dedi. Elbette e, Cumhur İttifakı dengeleri de koruyarak yapılmış bir şey. Ama e, doğal olarak DEM'de hala kafa karışıklığı ya da farklı sesler devam ediyor. Selahattin Demirtaş'ın avukatları bir açıklama yaptı. Daha doğrusu yapmak zorunda kaldı. Çünkü Demirtaş seçimlerle alakalı bir mektup yollamış gibi bir haberler çıkmıştı. Bunu yalanladılar. Çok büyük ihtimalle Selahattin Demirtaş'tan seçimlerle alakalı bir mesaj çıkmayacak. Ki ilk biliyorsunuz eşini İstanbul'da Başak Demirtaş'ı aday olmasıyla alakalı gündeme gelmiş. Ondan sonra pek düşüncelerini paylaşmadı. İstanbul'daki DEM Parti seçmenleri nasıl tavır alacaklar? Parti Leyla Zana ve diğer benzer görüşlü olanlar gibi partiye mi oy verecekler? Yoksa öncelikle A K P, M H P kaybettirmektir gibi bazı böyle isimsiz müstahar yazılar çıkmıştı. DEM Parti'de eş başkanlar arasında farklı görüşler var. Biliyorsunuz DEM'de eş başkanlık bir parti geleneğinden, Kürt siyasi hareketin çizgisinden gelen bir kişi, bir de bileşenlerden bir kişi oluyor. Tülay Hatimoğulları o bileşenlerden birisinin başında. O parti M H P ve A K P'yi kaybettirme, İmamoğlu'nun destekleme açıklaması yapmıştı. O yüzden biraz orada durumlar karışık. Bu çok büyük ihtimalle bazıları DEM'e oy verecek, bazıları İmamoğlu'na verecek gibi görünüyor. Erdoğan Batman'da e, Mehmet Şimşek'e destek verdi. Biliyorsun seçimden sonra Mehmet Şimşek'le yolların ayrılmasıyla alakalı bazı e, şey kulisler vardı. Mehmet Şimşek'in çok gidişattan memnun olmadığıyla alakalı Erdoğan Mehmet Şimşek'e açık destek verdi.
Hemşeriniz Mehmet Şimşek kardeşimi dinlediniz. Değil mi? Dinlediniz mi? Sesiniz az geliyor. Evet. Batman'ın bir evladı olan Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'e bu konuda tam itimadım var. İnşallah yılın ikinci yarısından itibaren uyguladığımız ekonomi programının olumlu yansımalarını daha net göreceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi aslında kimse <laughs> dinlemiyor. Erdoğan'ı görmeye gelmişler. Bazen belediye işçileri zorla getiriliyor. Kamu çalışanları zorla getiriliyor. Bana e, izleyicilerimizden gelen mesajlar var. E, bazı mitinglere bugün Kocaeli ve Bursa'da polislerin, belediye çalışanlarının zorla getirileceği, orada yoklama alınacağı geliyor ki öyle çok e, tahmin edilir bir şey. Daha önce okul öğrencilerini götürüyorlardı. Mehmet Şimşek de kürsüye çıktı. E, Kürtçe selamladı. E, Erdoğan lig, şeyin, ligin diyorum. <laughs> Futbolla çok fazla ilgili olunca e, yılın ikinci yarısında enflasyonda düşüş bekliyor. E, bir Batman'da bir şey daha oldu. Kadınların kollarındaki bileziği taktı. Bir dinleyelim.
Bak, altın bilezikleri takmışsınız. Ona göre hakkını vermeniz lazım.
Dün de editör masasında bunu yorumlamak bana düşmüş. Böyle altın falan para <laughs> olunca adam yukarıdan bile olsa görüyor. Ne diyor sizce insanlara? O kolundaki bileziği bize borçlusun. Ee, bunu hakkını ver, çalış mı demek istiyor. Vallahi ben öyle anladım. Kapak konumuza geçelim. DevletBahçeli malum seçim çalışmalarına katılmıyor. Hem rahatsızlığı hem zaten kolunda incitmişti. Zaten Bahçeli çok fazla miting yapan bir lider değil. M H P çok fazla sahada da değil. Daha çok böyle duruşuyla Cumhur İttifakı'nın bir bileşeni olarak var. Ama bazı yerlerde belediyelerde iddialı A K P'li de bu konuda uyum içerisinde çalıştılar. Bahçeli bir yazılı açıklama yaptı. E, M H P'liler siteye karınca duası gibi aldıkları için, kimsenin okumadığı için e, ben bunu büyüttüm, birazdan büyük göstereceğim. Bahçeli birçok konuya girmiş. Dünya barışından Moskova'daki saldırılara, Belçika'daki Ülkü Ocakları saldırısından ve tabii ki yerel seçimlerle alakalı. Yerel seçimler ülkemize hayır getirsin diye sanki başka bir mesaj yayınlamayacak. Bahçeli'nin bu seçimler önce son mesajı gibi. Neler diyor Bahçeli? Bahçeli e, D M ve C H P kin kusuyor. O klasik e, onların vatan haini terörist oldukları, böyle sökülüp atılması lazım. Ne diyor? D M ve C H P'nin yönetim altında bulan belediyelerin kötü ve kötürüm hallerine daha fazla tahammül etmek sabır. Şimdi kritik yerlere geleceğiz. Şimdi güçlü yasama, kararlı yürütme, uyumlu belediye. Bu uyumlu belediye ifadesi çok önemli. Bakın yerel yönetimlere vurulan zillet prangaları. <laughs> Ya bunlar nerede yaşıyor? Nasıl ifadeler bunlar? Sökülüp atılması sadece bir zaman meselesidir. Yani siz gidip sandığa oy veriyorsun, birilerini seçiyorsun. Adam buna zillet prangası diyor. Şimdi merkez yönetim hakim olan siyasi ve idari istikrar aynısıyla yerel yönetimlere sirayet etmeli. Türkiye'miz herhangi bir yol kazasına maruz kalmadan yükselmeli falan ve birçok e, sosyal medyada gündem oldu. Bölgesel ve küresel gelişmenin sarpa saldığı böylesi bir dönemde merkezi yönetimle yerel yönetimler arasında en küçük farklılık ve uçurum milli bekamız, güvenliğimiz, geleceğimiz için öngörülemeyecek sıkıntılar doğuracaktır. Diyor ki milli bekamız, geleceğimiz adına farklı işte terörle iltisaklı onların ifadesiyle partiler gelirse bu bizim için çok büyük bir beka sorunudur. Milli güvenlik sorunudur. Bunu kabul edemeyiz. Yani kayyum atanmayacak falan gibi sözler verme diyor Erdoğan'a. Kayyum atanmayacak gibi bir beklentileri de olmasın. O yüzden biz burada olduğumuz sürece e, düşüncemiz bu diyerek de Erdoğan'a bir mesaj yollamış. Şimdi e, Bahçeli'den Bahçeli'nin sınıf arkadaşına geçelim. Kemal Kılıçdaroğlu. Kendisine lehinde bazı pankartlar asılmıştı. Senin sırtını hançer diyenlere oy yok diye. Tabii <laughs> bu ters manyel Kılıçdaroğlu'yla veya da sevenleriyle hiç alakası yok. Kılıçdaroğlu bunu yayın yalan daha doğrusu bu pankartlara tepki gösterdi. Uzun bir tweet attı. İşte sahte pankartçılara falan sesleniyorum dedi. Bilal'e anlatır gibi son kez anlatıyorum dedi. Bir ifadesi var. Kılıçdaroğlu sahaya inerse duygusal kopuş olur. Seçmen sandığa gelmez şeklindeki tezlerine saygı duyup, yani böyle bir ifade olduğunu ve Kılıçdaroğlu'nun bundan haberdar olduğunu ve buna uyduğunu söyleyerek de bir nevi de Kılıçdaroğlu aslında sitem ediyor. Siz bana gelme dediniz. Sen gelirsen e, insanlar oy vermez dediniz. Ben de gelmiyorum, artık benimle uğraşmayın diyor. Böyle de bir mesaj.
Ama hani bu saatten sonra Kılıçdaroğlu şunu demiş, bunu demiş. Kim merak eder, kim takar Kılıçdaroğlu diyebilirsin. Evet, şurada iki gün kalmış, hiç kimse umurunda değil. Ama C H P'de bir kesimin ya şu seçimler kötü geçse de tekrar e, dükkana dönsek diye düşündüklerini hepimiz biliyoruz. Gelelim şu köfteci polemiğine. Dün Murat Kurum burada yayınlamıştık. İmamoğlu için o bakanları dilini dolamasını, işte on yedi bakan geldiği tepki göstermiş. Demişti ki sen e, o bakanların kapısından bile geçemezsin. Ancak o bakanların kantininde köfteci <laughs> olursun demişti. Çok büyük bir pot kırmıştı. Esnafı, köfteciler aşağılamıştı. Ki hadise o değildi. Hadise bakanların işlerini bırakıp e, belediye e, kampanyasına katılmalarıydı ki bunların arasında İçişleri Bakanı gibi seçim sandığından güvenliğinden sorumlu kişi de vardı. Murat Kurum çok absürt e, bir cevap <laughs> vermişti. İmamoğlu bu pası kaçırmadı.
Tabii ben e, ona bakan olamazsın demedim. Köfteci olamazsın dedim.
Ben ona bakan olamazsın demedim. Köfteci olamazsın dedim. Ben ona bakan olamazsın demedim. Adam olamazsın dediğimin farklı bir versiyonu. Bütün dün gittiği bütün yerlerde bunu kullandı İmamoğlu. Köftecilerin zaferi olacak, köfteciler kazanacak falan. Malum gençliğinde köftecilik yapmıştı. Biraz gönderme onaydı. Akşener kayıp demiş. Akşener'in partisi de kayıp. Bir seçim e, şey yaptılar. Klibi yaptılar.
yirmi iki yıllık
Murat Mungan'ı Maskeli Balo, o yeni türküden çok severek dinlediğimiz şarkıyı izinsiz kullandıkları için Murat Mungan e, bunları mahkemeye vereceğini söyledi. Yani seçim boyunca yaptıkları tek bir çalışma var. O da mahkemelik olacak. Gelelim başka bir komediye. Havuzda dünden beri Ankara Yeni Reden Refah Partisi işte A K P'ye geçti, seri istifalar vesaire gibi haberler var. Hatta boy boy işte Ankara İl Başkanı da istifa etti. Rozetine Altınok taktı diye haberler yaptılar. <laughs> Adam en son dayanamadı, tweet attı ya ben seçim çalışmasındayım, hiçbir yere ayrılmadık. Yeniden Refah Partisi açıklama yaptı. Partide hiç görevi olmayan insanlar bunlar. Hani öyle teşkilat aynen işinin başında diyerek bir düzeltme ihtiyacı hissettiler. Cübbeli İsmail Ağa Cübbeli'yi kovmuş. Mahremiyetimizi saçıyorsun artık seninle bir iltisakımız yok diye. Bununla alakalı özel ve medya sınmış haberleri medyada bugün programında izleyebilirsiniz. Onlar bugün kapak yaptılar. Sayın Korucu'nun ne diyeceğini bekliyorum. İsmail Ağa cemaati uzmanı olarak Bülent Korucu bakalım neler diyecek. Cübbeli ile alakalı elinde neler var diyelim ve bugünü de bitirmiş olalım. Yarın katkınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.